Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanvekili ve Antalya Kasaplar Odası Başkanı Osman Yardımcı, pazar günü kısıtlamasının kalkması ve mangal sezonunun açılmasıyla birlikte, tavuk etine rağbetin iki kat arttığını kaydetti. Yardımcı, beyaz ete yapılan zammın fazla olmadığını belirterek, kanat ve kelebeğin fiyatının yüksek olduğunu, bu nedenle vatandaşların bütün tavuğu mangallık olarak almalarını önerdi. Osman Yardımcı, mangal sezonunun açılmasının yanında koronavirüs nedeniyle hafta sonu uygulanan kısıtlamasının kaldırılmasıyla, et ve tavuk ürünlerine rağbetin arttığını söyledi.
Bizim için baz olan şey bütün tavuk. Tabii ki mangallık açıldı. Herkes pikniğe gidiyor. Ee, bir mangalın üstüne çocuklar gördüğü zaman birinden illa bir şey atman gerekir. E tabii ki yine en ucuzu etle tavuktur. Ama sen gidip bonfileyi alırsan, gidip kanadı alırsan, e, tabii bunun fiyatına da katlanırsın. Lüks şeyleri yemeyelim. Bütün tavuğumuzu alalım, köftemizi alalım, etimizi yiyelim.
Tavuk etine yapılan zamlara da değinen Yardımcı, pandemi döneminde birçok ürüne yüzde yüze yakın zam geldi. Bir tavuğa yüzde yirmi zam gelmişse bile büyük bir şey değil. İki senedir zaten zam yoktu, aynı fiyatla satıyorduk. Zam olacak, yeme, elektriğe, diğer girdilere zam geliyor, dedi.
Yani şimdi görüntüye göre eğer bir zeytinyağına, bir ayçiçek yağına göre veya öbür mamullerin hepsine, kondevide hepsine yüzde yüzün üstünde zam geldi. E şimdi bir tavuğa yüzde yirmi gelmişse bile bence büyük bir şey değil. Bu iki senedir zaten zam yok. Aynı tavuğu satıyorduk ve aynı paraya veriyorduk. Tabii ki zam olacak olmayacak diye bir şey yok. Çünkü yeme zam fiyat geliyor. Elektrik zamlanıyor. Çünkü tavuğu üretmek bir hayvanı, bir koyunu, kuzuyu üretmekten daha kötü. Çünkü enerji sarfiyatı çok.